Bunlar benim için gerçekten ama gerçekten çok değerli ya.
Bu da çok değerli abi, biliyorsunuz yani.
Bak.
Salak mı?
Oo.
Oo.
Oğlum bir dakika. Hayır. Bunu yapmayın. Selam sevgili arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bundan belki de 1,5-2 yıl önce Deniz'le beraber çektiğimiz video hemen görüntüleri ekrana geliyor. Dur mal dur, gerizekalı.
Elim ayağım titredi, telefon sandım.
Eriyor.
Elim ayağım. Oha.
Arkadaşlar o videoda en değerli eşyalarımızı yakmıştık. Sadece Deniz'le biz yapmıştık. O videoda 2,5 milyon izlenmiş sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Herkesin bir anısı olan gerçekten harbi harbi değerli eşyaları var. Buradaki kutunun içerisinde herkesin ismi yazıyor. Pasta var ama herkesin ismi de yazıyor arkadaşlar. 3 kişiye Serkan da çıkabilir.
Bana böyle bir şey söylenmedi.
Yani mesela buradan kağıt seçeceksiniz ya. Emice'ye Serkan çıktı, sana Serkan çıktı, Serkan'a Serkan çıktı, bana da Serkan çıktı. Serkan'ın 4 tane değerli eşyası yanacak.
Ondan sonra gördünüz beni sıkın bu
Ve değerli eşyalar birbirinden değerli gerçekten. Zaten eşyaları göreceksiniz. Şu an arkadalar. Bayağı değerli eşyalar var arkadaşlar. Bu serinin devamını bir dahaki sefere hatırlarsınız ki Deniz'de bunun ateşlisini de yapmıştık arkadaşlar. Ateş atmıştık. Burada kızgın yağın içerisine atacağız. Eğer ki ikinci bölümünü isterseniz bu videoyu 150 bin like bekliyorum arkadaşlar. 150 bin like geldiğinde ateşlisini de yapacağız. Çok heyecanlıyım. Neler olacak çok merak ediyorum.
Bir dakika hocam, ben doğru mu anladım şimdi? Bir dolu bir boş kutu yok mu?
Yok.
Direkt ismim çıktı, eşyam yanıyor.
Aynen.
Lan modemi mi getirdim ben?
Adam modemi söktü.
Sayma mı?
Arkadaşlar bu arada 2 milyon 800 aboneye çok az kaldı. Desteklerinizi esirgemeyin bizlerden. Sizler için güzel kaliteli videolar yapıyoruz. Bir desteğinizi alırız. Bildirimleri de o zili açmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Video attığımızda o zil sayesinde size bildirim geliyor ve videoları ilk önce siz izleyebiliyorsunuz. İlk yorum yazabiliyorsunuz.
Hedef 5 milyon.
Varımı yoğumu koydum ben oraya.
Herkes kağıdını seçsin.
Arkadaşlar ben bugün yasta olduğum için ya
Herkes kağıdını seçsin. Hazır mıyız?
değiliz.
Arkadaşlar bu arada kızgın yağ şu an yaklaşık 2 saat yanıyor. Zaten koyduğun anda eriyecek yani.
Tüp bitti, tüp.
<laughs>
Nasıl bir olaya girdik biz? Ben miyim oğlum? Direkt bana güldün. Arkadaşlar vallahi herkes gitmiş çorabını donunu getirmiş. Ben ne var ne yok odada hepsini topladım getirdim. İnşallah benim götüme girmez. Ama bununkine kesin girdi.
Sana ne?
Oo Batuhan Bey hoş geldiniz.
Dur dur dur. Dur. Diyor olay yanlış. Seninkini ben bilmiyorum. Buradaki herkes de bilmiyor. Ama ben ilk ismi açıklayacağım. Tek tek yakacağız. Ben yakıyorum.
Kim geldi?
Emice.
Ya.
<laughs> Emcik.
Emzik modemi kurtar.
Adam modemi kaçırıyor.
Yok öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Gel ya. Bu arada kendi kendini sen bitiriyorsun. Yani buradan yakmak istediğim şeyi söylemen lazım. Kulaklık.
Ay onu kullanıyor.
Emirciğim.
Kulaklığın değeri ne bu arada? Değerli diye getirdin de bir anlat bakayım.
He.
Şimdi şöyle tam olarak bunun değeri. Ben buraya geldiğimde biliyorsunuz ilk bir yayın açmıştım. O yayın da acayip sıkıntılı geçmişti. Ben kulaklığı tutup yere vurunca hemen yan odamdan Ramo Süpermen gibi geldi. Kardeşim al dedi kulaklık dedi. Kayıtlarda.
O zaman Emice'nin kulaklık giyecek.
Sen gözünü aç.
Hayır.
Bunları izlemen lazım. Gözlerini açık tut.
Kulaklık gitti.
Kendine hediye verdi, siktir.
Ulan bu benim sana verdiğim kulaklık. Vay be Emce, ben sana onu hediye ettim lan.
<laughs> MC'nin kulaklığı. Aa, bu eridi lan, bak bak bak. Pasta çıkan kurtarıyor eşyalarını. O zaman devam ediyoruz. Emice geliyor.
Şimdi arkadaşlar canı yanan can yakmayı iyi becerir.
İnşallah ben değilimdir.
Serkan da.
<laughs> Arkadaşlar Serkan'ın burada bir tane monitörü var.
Hocam şimdi.
Bu monitör, gözlük, saat ve şu üzerindeki ceket.
Hocam.
Ben bunu yakmak istiyorum.
Hırkası.
Çünkü teyzesinin hediyeydi.
Hayır hayır. Oğlum vallahi bak teyze.
Abi ben bir dakika ben yakacağım.
Tamam, burada seç.
Şimdi arkadaşlar gözlüğü aktif olarak kullanıyorum. Fotoğraflarımda falan çekiliyorum şöyle. İlk bilgisayarımın ilk monitörü ha.
İlk bilgisayarın ilk monitörü ve şu an hala aktif olarak chatlerde sizlere
Hadi canım.
He.
okuduğu monitördü.
Genelde Discord'u kullanıyordum bunları.
Aynen ama artık yok.
Öyle hemen alma sakın.
Bir dakika.
Aa, MC psikopat. <laughs>
Oğlum bu çok sertmiş lan.
Ekran patlayacak bak, çekilin. Ekran patlayacak. Patlamış mı ekranı? Ondan avradını.
Onun avradını nasıl ya? Dur kaldı kaldı bir daha kaldı bir daha kaldı bir daha kaldı.
Emici onun ekran patlar bak. Elinde patlar bak.
Bu. Lan lastik oldu lan.
Aa.
Oo. Ay kanka gördün mü 15 yıllık mevzu 15 saniyede GG.
Sakın.
Şimdi arkadaşlar ne demişler? Alma mazlumun ahını, çıkar aheste aheste.
Ay! Cozutüyor lan.
Millet de seninle oynar kardeşim.
Hayda.
Kardeşim.
Şu hoparlör benim. Şu an yeni bir hoparlör aldım.
Ben hatırlıyorum onu var ya.
Daha yeni aldı bu arada.
Bunu yemin ediyorum size, illaki ilk oda vloglarında görmüşsünüzdür.
Kullandım.
Vloglarda illaki görmüşsünüzdür. Daha düne kadar kullandığım hoparlör. Bak maraz buralarını yemiş, dişlemiş buralar.
Maraz'ın dişleri aynen.
Maraz küçükken.
Dişleriydi.
Bu benim için çok değerli. Onun için onu parçalamayı düşünmüyorum şu an. Bu zaten bir asker arkadaşımdan hediye. Hatta askerden direkt hediye yani bu. Burada bir klavye var. Bu klavyeyi aslında parçalayabilirim. Klavyenin çünkü yani ilki sonu kalmadı. Bir sürü klavye.
Hadi seç birini.
Bu da denizi çizdi bir arkadaşımız. Değerli benim için.
Denize at gitsin ya.
Önünde de ben varım.
Neyse vazgeçtim.
Aga be.
Ama ben hoparlörü yakacağım abi.
Ah.
Oo.
Lan hoparlör o kadar değerli dedin, sonunda niye yine hoparlöre gittin?
Oğlum hoparlörü yapma, ben kullanırdım onu.
Yenisini aldı ya.
Bak şimdi o yeni hoparlör geldiği için bunu bir köşeye koyacağım.
Böyle gidecek. Sen de.
Kıracaklar edecekler. En iyisi ben kendi elimle yok edeyim.
Dur. Bir dakika dur kardeşim. Bu arada bir şey diyeceğim. Öyle yani kendini yapamazsın. Bu bana ait bir de.
Tamam arkadaşlar.
Ayrıyeten maşallah kardeşim.
Bayağı ağır. Bunlar benim için gerçekten ama gerçekten çok değerli ya. Çok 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 değerli.
Ya hadi çektirme oğlum.
Yakalım.
Yani senin de bir eşyan çıkacak Batuhan.
Yakalım.
Oğlum
Ulan
Böyle böyle böyle.
yapma, sıçratacağım, düşüreceğim.
Böyle böyle.
3 tane paspas. Oh.
Böyle böyle böyle.
Ben milletle böyle uğraşmıyorum. Kafasını sokup çekeceğim.
Bak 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 ne hareketler onlar?
Oğlum 100 kat videosunda değiliz ha.
Tamam.
Tamam.
Ben de palyaço değilim ha.
Yanmıyor da ha Tugay. Erimiyor da bak.
Bunda ne müzikler dinledim. Var ya.
Ne videolar izledim.
Ama böyle yapmam iyi oldu. Yarın bir gün bu evin içinde çürüyüp gidecek. Belki de görmeyecektim. Şu an kendi elimle yok ettim diye de seviniyorum yani bir yandan.
Aga be.
Oğlum şekli şemali anatomisi kimyası değişti lan.
Bak kopacak. Kablo koparsa sıkıntı.
Oh!
Evet.
Şimdi sıra kimde?
Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar.
Serkan'da dur.
Serkan'da.
Sıra Serkan'da.
Allah'ım.
Bakalım bu.
Geç şöyle
Serkan da.
Bu şerefsiz.
geç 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 geç.
Serkan da. Tamam ben çıkmışım. Serkan'ın bana pis pis bakışlarından anladım. <laughs>
Yanlış. Neyse gelin o zaman şu gözlüğümle son son bir foto çekilek. Hadi hadi gel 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 gel.
Aa.
Çek.
Serkan'cığım ben atamam. Serkan. Kendi acını kendin yaşa. At gitsin.
Onu attın gibi herhalde cos oldu.
At hadi at. At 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 at.
Oh.
Gözlük nerede?
Yok. Oha lan bu asit şey mi?
Oğlum gözlük yok oldu. Aha buldum.
Lan camım onu patlar ha.
<laughs>
Serkan bu kullanılır artık.
Arkadaşlar gözlük. Bak öteki de düşüyor bak.
Oy.
<laughs> Al Serkan kullanırsın artık.
Serkan hakikaten bunu kuruttu mu kullanılır yani.
Arkadaşlar ben kağıdımı aldım. Herkes kağıdını alsın. Keş. Ne ya? Herkes aldım adam akıllı.
Sen de gel.
Fazla al.
Bir dakika. Emice göster git. Emice git oraya göster.
Şimdi bir arkadaş bir arkadaşın eşyasını yakarken çok güldü.
Ay yanlış anladım şimdi gösteri falan.
Ama sıra bende. Batuhan.
<laughs> Gözündekini atak.
Bir de Tur abi lafı söyledim ha.
Gözün amına.
Hayır yok bu oyun içinde değil.
Batuhan'a atak, Batuhan'a atak.
Bu gözlük sayılmıyor bu arada. Bu oyunda yok.
Bu benim değil kanka, bu benim değil zaten, bunu kim koydu oraya?
Aynen bu oyunda yok. Evet.
Lan Ramazan'ın da o.
Ananı s**.
Attı.
Ramazan gözlüğün biraz kırmış gibi olduk ama.
Attı.
Lezoğlu niye attın lan?
Attı.
O benim jiple beraber.
<laughs> Herkesin de bir değerli eşyası var bu evde. Aa.
Beşi.
Yap teyze oluyor.
Benden değerli mi lan?
Lezoğlu senden değerli değil tabii.
Tamam al o zaman. <laughs>
At kazana da benimki yalnızlık çekmesin.
Oha ne oluyor?
Ramazan'ın gözlük gitti.
Bu zaten Demirspor.
Adana Demirspor. Tamam.
Buradan bütün Demirsporlara selam olsun.
Tamam. Bu da
Bunun kim olduğunu söylemeyeceğim. Birinin bana büyük bir armağanı.
bu mu?
Saat geliyor.
Saat gidiyor.
Saat mi?
Geçtin.
Bir dakika ben yapacağım, ben yapacağım.
Yapacak bir şey yok.
Saat mi o?
<laughs> Rengi attı amına koyayım.
Bir dakika.
Çocuğun rengi attı.
Saat
Buna. Ben saat seçtim buna.
Tamam ona. Buna.
Saati belki kurtarabilirim. Allah kahretsin.
Ya iyi de bu da şey gibi olacak.
Bilekliği sakın uzaktan bırakma.
At gitsin ama.
Hah.
Dur Emcuk atma atma atma. Oy Emcuk niye attı?
Oo.
Oğlum eridi.
Lan içinde parçalandı ki elinde.
Bir saniye ben yine buraya gel.
Sen. <laughs>
<laughs>
Aa ben miyim yoksa?
Serkancığım. Evet canım benim. Oğlum Serkan'ın bir şey kalmadı. <laughs> Atıyorum.
Saat mi?
Bunu kim aldıydı?
Ya yok mu? Ya bunu ben ilk toplu para geçince elime almıştım da. Ama bunu da teyzem aldım oğlum.
Tamam.
Ben bunu vermem yani. Benim pas hakkım var.
Ne alaka?
Ne hakkın var?
Yok.
Daha gelmedi ki sana sıra.
Daha gelmedi ama sana sıra gelmeden yanlış
Ama oğlum bir saat geliyor.
Oo yo şimdi
oldu.
Öyle bir şey var.
pas çekecek.
Adamın pas hakkı var yoksa nasıl önleyecek bu böyle bir şey mi var?
Tamam da sıra bendeydi Serkan.
Lan tamam da adamın pas hakkı nasıl kullanacak bu adam?
Tamam da kardeşim bir sonraki
Öbür ele kullanacağım.
Ulan var ya ipten çektiler ya.
Öbür ele kullanacağım.
turda kullanıyor ya.
Aynen.
Ne bir sonraki turda kullan.
Giren şimdi şey.
Ay.
Bak yanacağım.
Oha.
Oha.
Gel buraya diyor saate, gel buraya. Sıra Batuhan'da.
Kanka ben sıramı başka bir zaman kullanmak istiyorum.
Yok şimdi.
Kendi çıktı.
Ben bunu sevdiğim bir kardeşime yapmak istemiyorum.
Kesin.
Hadi lan hadi.
Ama haksızlık olur.
<laughs>
Sonuna kadar Demirspor.
Tamam. Saat.
Bu da çok değerli abi, biliyorsunuz yani beni.
Saat.
Kanka tamam bırak.
Anan orada. Saat da çok güzel abi.
Kanka bir dakika dur şimdi bir şey yap. Tugay bir şey yok. Video dışı söyle.
Öyle bir şey yok. Batuhan bizimkini de atmadık
Yok oğlum benimki de öyle lan.
Lan! Ya!
Ay.
<laughs>
Oğlum! Bak salak mısın ya?
Evet.
Ne var lan?
Ne olacak oğlum?
Seninki mal da bizimki değil mi anasını satayım?
Ne demek ne olacak oğlum ya?
Oğlum biz de attık.
Abi benimki de gitti.
Bizim de değerli eşyalarımız.
Ya abi.
Ha seninki değerli de bizimki değil mi lan?
Ha, nasıl yanıyor? Bak bak bak, çıtır çıtır.
Saat kayboldu.
Aa bu Serkan'ın saati.
Aa, saat kaçmış?
Beyni dönmüş.
Serkan göstermiyor.
Gece 3'e almış kendini.
Arkadaşlar saati bulamadık ya. Yani saat yok.
Direkt yanmış galiba.
Evet, tekrardan kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Yo çekeceğim.
Oğlum var ya, bu sefer boku ben kesinlikle yiyeceğim gibi geliyor.
Serkan, senin ismin herhangi birine gelirse pas çıkacak.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Aldım vallahi ben. Vallahi ben de aldım. Herkes göstersin gibi. Git Batuhan göster.
Kim bu, kim lan?
O kim? O kim lan? O kim amına?
Yırttım ben.
Kesin bana çık.
Benimki pas.
O kim lan?
He.
Arkadaşlar benimki pas.
Ama öyle bakarsanız olmaz arkadaşlar.
Batuhan! Batuhan!
Batuhan abinin pası var.
Emice.
Ya bak ayak. Evet sıra bende.
Neyse ben açayım.
Sıra bende, açıyorum.
İnşallah Emice çıkar. İnşallah Emice çıkar. İnşallah Emice çıkar.
Kim?
Rina Rina Rina.
O kim lan?
Rina, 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 Rina.
<laughs> Bana da bas çıktı.
Dur hadi geldi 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 geldi.
Hocam sıra bende. Sen ne çekiş şukur yapıyorsun oğlum?
Aman
Aa!
Şimdi ne olacak?
Combo.
Şu an atacak işte.
Combo.
Hedef ben miyim lan? Çok zor oğlum. Biri Demirspor, öbürü yani ilk, anladın mı?
Şimdi bir tarafta elinde...
Senin için ilkin, senin için çok önemlidir.
Yani bunu mu atayım?
Tamam onu at ya. Onu at.
Bunu.
O neyi bakalım?
Ay, dur bir saniye, bir
Arkadaşlar yani
Anılar.
saniye, bir saniye hocam. Bir saniye.
anılar.
Tugay Bey ortaya geçer misiniz?
Anılar.
Ortaya.
Tamam tamam.
Anılar.
Aa!
İçine mi gitti onun?
Lan niye attın?
Evet.
Evet içine girdi. Şu an yok.
Koyayım.
Attım atmasına da Serkan ayağıma bastı, ayağım çok kötü.
Allah Allah.
Hemen dur şurada yağ tedavisi yapalım kardeşim.
Demirspor.
Evet.
Şimdi benim bir tane pasım var, şunu ben bir cebime sıkıştırayım da.
Evet arkadaşlar, kartlar çekilsin, gökler.
Oo, bir dakika, bir dakika.
<laughs>
Fatih geliyor. Fatih'in anılarını yak.
Aa, 100.000 plaketleri geldi.
Oy, bir dakika, bunlar ne?
Ha pardon, vazgeçtim.
Tugay'ın en değerli eşyası geldi videoya.
Tugay G kanalının, oyun kanalımızın 1 milyon abone plaketi ve yarım milyon abone plaketi.
1
Yok lan
Tugay'cığım
milyon lan.
yürü.
elinde ağırlık yapmasın, ben bunları bir şöyle koyayım.
Ay.
Sok sok.
Ama bir dakika.
Sok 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 sok.
Öyle bir şey yok ya, salak salak işler yapmayın.
Sen bu çocukların
Oğlum daha yeni kargodan geldi.
Sok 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 sok.
Sen Abdülhamit'i savundun.
Oğlum bir dakika, hayır.
Sen Abdülhamit'i savundun.
Hayır hayır hayır, yakmayın onu. Onu yakmayın, onu yakmayın.
Yaktın değil mi?
Hadi mi?
Evcik sok.
Ben
Onu yakmayın.
Evcik sok.
sokarım.
Gelin buraları koyma ha. Öyle bir şey var. Oğlum daha yeni kargodan geldi.
Ya olsun ama bence güzel olur.
Arkadaşlar dur lan oğlum, videoyu gösterelim. Arkadaşlar 1 milyon abone plaketimiz oyun kanalımıza hayırlı olsun.
Ve 100 bin, ya ben şimdi YouTube'da kendi bu kanalda da mesela 100 bin plaketiyle 1 milyon plaketini hani ayrı ayrı istemedim. Hani adamlar gelirken zahmet etmesin diye ikisini bir getiriyorlar. Bunda da aynısını ikisini bir getiriyor.
Aa.
Yani bu konuda çok duyarlıyımdır. Ve onlar da şu an videoda vesile oldu. Video tam videonun ortasında. Oyun kanalımıza abone olmayı unutmayın. Oyun kanalında da hangi videolar geliyor? Yayında oynadığımız videolar geliyor. PUBG videoları geliyor. Aklınıza ne geliyorsa o kanalda bilginiz olsun, abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada Batuhan'la Serkan'ın eşyaları hala erimeye devam ederken bizim eşyalarımızın birçoğu da duruyor.
Aynen oraya yatırdım.
Bunun mutluluğunu yaşıyoruz tabii ki de.
Gider gider.
Herkes kağıdını seçiyor, son tur.
Onlar da gidecek.
Benim bir tane pas hakkım var. Yani iki kişi örnek Tugay çıkarsa ki çıkar.
Öyle deme, çıkar. He.
Aynen.
Biri gibi.
Bak bu seçti, sen bir daha.
Bak evet seçti onu verme.
Dur bir dakika.
Vallahi bakma.
Seçti.
Buradan al. Tamam hadi al. Ben gidiyorum ilk. Emice. <laughs>
Emice s**tim senin.
Gece gitti. Bu kadar zaman çıkmayıp sonunda niye çıktı?
Emice'nin GTA'da oynadığı arabanın aynısını ben Emice'ye hediye etmiştim.
He.
Bunu atarsa artık Allah belasını vermesin. Bunu da Batuhan hediye etti.
Bunu dediğin için zaten atarsan beni s**ler büyük ihtimal. O yüzden onun Allah belasını versin zaten.
Bu da atayım mı?
At lan bunu at.
Vallahi mı lan?
Diğer ikisi daha önemli benim için. Bunu at.
Ya
Ay.
Bak bu Batuhan, bu benim.
deli.
Oy. Aman.
Arkadaşlar bundan sonraki yayınlarımıza karanlıkta devam ediyoruz. <laughs>
Oo, Venom.
Ah, ah.
Söylüyorum.
Vatanı kurtardın. Dön dön dön.
Kim? Aa Serkan. Serkan çıktı.
Serkan.
Aha Serkan çıktı. Serkan. Serkan'ın pas hakkı var ama.
Bir tişörtlü kaldı.
Ama bir dakika, bir önceki turdaydı.
Şu an köpek ağzında kemiğiyle geldi görüyorsun.
İyisin ha Serkan, iyisin iyisin. Ya da şey yapın lan orayı.
Tugay.
Dur bari son ismi söyle.
Lan dur, o benim kağıdım.
Anam benmişim.
<laughs> Emice'nin lan o.
Kimin kağıdıydı bu? Tugay ben çıkmışım. Emcik sende?
Lan deme ya.
Benim bacağıma benden
Emcik.
<laughs>
başkası sıkamaz kardeş.
Hadi bakayım.
Ayda.
Şimdi benim de bir tane pas kağıdım var.
<laughs> Amına koyayım, yakmasak olmaz mı? <laughs> Yakmasak olmaz mı?
Eyvah.
Oğlum Emcik sen hangisini yakacaksın şimdi? Yani şurada Batuhan'la beni seçmek zorundasın. Bu cezayı ben senin için çekmek istiyorum.
Gerçekten mi lan? Beni bu sorumluluktan kurtarır mısın?
Evet kanka.
Harbi mi?
Çünkü ikimizi de çok sevdiğini biliyorum.
Evet.
Beni seçersen diyecek ki ulan Tugay abi seçti işte kanalın sahibi. Tugay abi.
Ya bizim artık kanalın sahiplik bir işimiz kalmadı kardeşiz yani.
Öyle bir şey yok. Biz hani kardeşlikten ziyade aile gibi bir şey.
Bu iş geçti.
Oğlum bileydim ben de sizin hediyelerinizi diyecektim de bana hediye almadığınız için hiç getiremedim.
Siktir lan göt vermek. Seni aile kısmına almadık.
Aga be.
Yalan söylüyor köpek.
Tamam lan.
Tugay'ın bütün gardırobunu kullanıyor. <laughs> Sen ne yaptın orada?
Ben klavyeyi yakayım sizin için.
Ay.
Lan harbi yaptı, ben şaka yapıyor zannettim lan.
Bir gün aynısını Joan'a da yapmıştım. Cezaevine giriyordu.
<laughs>
Sonra o gitti babasına koştu. <laughs>
Bu hayatta kime böyle değer verdiysek bir gün gitti ama inşallah sizler gitmezsiniz arkadaşlar.
Ananı avradını. Aa.
Bunu bugün buraya not alın. Sizin için burada değerlimden vazgeçtim.
Aldım. Bir dakika, bir çatırtı koptu.
Emce.
İnşallah o benim.
Arkadaşlar patlıyor. Biraz kenarda mı sevişmeye devam etseniz?
Oğlum patlayan tencereden gelmedi benden de. Oh.
Aha kurtardım. Allah'a kurtardım.
Yok.
Vay amına
Ya devam
Devam ediyor.
koyayım.
etsin ya.
Devam mı ediyor?
Hay.
Ama oradan zevk al, sen de atak.
Devam etsin.
Arkadaşlar videomuz böyleydi. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bir sonraki seride ateşlerin içerisine değerli eşyalarımızı atmamızı istiyorsanız like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşürüz. Instagram'dan bizleri takip ederseniz çok sevinirim. Öpüyorum sizleri, cansınız. Bay bay.
Bye bye.
Ulan Batuhan iyi kurtardın ha vallahi.
Vallahi kurtardım.
Amına koyayım, her şeyim gitti ya.
Vallahi bak bu
Dem
Sokacağım.
maskeyi.
Emice bak bu yaptığım iyiliği unutmayın, tamam mı?
spor oley, dem spor oley.
Hadi bak.
Discord'da ben nereden bakacağım?
Şehrin asi çocukları sığmıyor ki sokaklara.
Klavye. Klavye de benim.